Merhaba değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerimiz. Yunus Öğretmen ve Muhammed Ali ile Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün de sizlerle beraber 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Tuna Yayınları ders kitabı son ünitemizin değerlendirme sorularıyla beraberiz. Sayfa 196 ve 197 arkadaşlar. Evet, Küresel Bağlantılar adlı ünitenin neler öğrendik kısmından devam edelim arkadaşlar. Hemen A grubunu size okuyorum. Aşağıdaki verilen cümleleri kutucuklardaki sözcüklerden uygun olanlar ile tamamlayınız. Evet, boşluk doldurma anlayacağınız arkadaşlar. Ülkemiz doğuda nokta nokta ile komşudur. Nereyle komşudur arkadaşlar? Doğuda Ermenistan var, İran var ama burada Ermenistan olmadığı için İran yazıyoruz. Evet. Ugro İskola nokta nokta çocukların oynadığı oyunlardan biridir. Hangi çocukların? Macar çocukların arkadaşlar. Macaristan. Evet. Başkenti Tokyo olan nokta nokta Asya kıtasının doğusunda yer alır. Başkenti Tokyo olan ülke Japonya'dır arkadaşlar. Japonya. Evet. 4. Japon yemeklerinden nokta nokta şerit halinde kesilmiş balıkların kurutulmuş yosuna sarılmasıyla hazırlanır. Neydi bu arkadaşlar? Sushi. Sushi. Evet. 5. Finlandiya'da gökyüzünün geceleri de güneşli olduğu döneme nokta nokta denir. Ruska denir arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim bunları. Ruska. Ruska. Geleneksel Japon oyunlarından olan nokta nokta kareli bir tahta üzerinde oynanır. Go oyunu arkadaşlar. Evet. 7. Türkiye'nin nokta nokta sınırı en uzun kara sınırıdır. Bu da Suriye sınırı arkadaşlar. Şimdi duvar ördük oraya. Teröristler veya kaçakçılar girmesin diye. 8. Ülkeler dış ticaretini sınırlarındaki nokta nokta kapıları üzerinden gerçekleştirirler. Gümrük kapısı diyoruz bunlara arkadaşlar. Evet. Şöyle bunu da yazdık. Go'yu da yazdık. Geriye origami kaldı arkadaşlar. Origami Japon kağıt katlama sanatı. Bir de kilt kaldı. Kilt de İskoç eteği arkadaşlar. İskoç erkeklerin giydiği etek. Eteği. Şu da Japon kağıt katlama sanatı.
Japon kağıt katlama. Şöyle kısaltarak şey yapalım. Evet, boşluk doldurmayı bitirdik. Şimdi B grubu doğru yanlışa geldik arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazdınız. Evet. İnsanların yemekleri ve beslenme şekilleri ülkelere göre farklılık gösterir. Doğru arkadaşlar. Bazı ülkeler eti sever, bazısı işte balığı sever, bazısı böceği sever. Çin'de olduğu gibi yarasayı da severler arkadaşlar. Evet, 2. Türkmenistan Türkiye'nin komşularından biridir. Yanlış arkadaşlar. Türkiye'nin komşusu değil, Azerbaycan'a komşudur Türkmenistan. Ama bizim Orta Asya'dan geldiğimiz ülkelerden birisi arkadaşlar. 3. Finlandiya Avrupa kıtasında yer alan bir ülkedir. Doğru. Avrupa kıtasının kuzeyinde yer alır. Soğuk bir ülkedir arkadaşlar. 4. Hazar petrolleri Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattıyla Akdeniz'e taşınmaktadır. Doğru arkadaşlar. Evet. 5. Kimono Hintlilere özgü geleneksel bir giysidir. Yanlış. Bu Japonların giysisidir arkadaşlar. 6. Kapıkule Kafkasya'ya açılan gümrük kapılarından biridir. Bu da yanlış arkadaşlar. Kapıkule Bulgaristan'a, yani Batı Trakya'ya, Avrupa'ya açılan bir kapıdır arkadaşlar. 7. TİKA'nın amacı Türkiye ile Avrupa Birliği arasında ilişkileri geliştirmektir. Türkiye Avrupa Birliği ile değil arkadaşlar. Diğer Türk Cumhuriyetleri ve yurt dışındaki Türkler ve mazlum bizim Osmanlı'dan kalan devletlerle ilgilidir arkadaşlar bu TİKA. Oralarda yardımlar yapar, onarımlar yapar. Evet. Yanlış diyelim buna da arkadaşlar. 8. Türkiye ile Ermenistan arasındaki sınır kapıları kapalı durumdadır. Doğru. Bunun birinci sebebi arkadaşlar soykırım iddia ettiklerinden dolayıdır. Yalan yere bizim köylerimizi basmışlar. Bizim devletimiz de onları Suriye'ye, yine bizim kendi toprağımızda sürgün etmiş. Ama şimdi iddia ediyorlar ki bizi katletti Türkler diye arkadaşlar. Bir de Azerbaycan'a saldırdıkları için sınır kapılarımız kapalı. Yani Ermenistan'la durumumuz şu anlık iyi değil ama sonra barış olabilir. Evet, gelelim 9 arkadaşlar. Nahçıvan Azerbaycan'a bağlı özerk bir cumhuriyettir. Doğru arkadaşlar. Azerbaycan'a bağlı ama Azerbaycan'dan uzak, Türkiye'ye daha yakın. Ulaşımını da Azerbaycan'a İran üzerinden sağlıyor arkadaşlar. Arada Ermenistan toprağı olduğu için. 10. Türkiye ile Gürcistan vatandaşlarının sınırlardan karşılıklı geçişlerinde kimlik belgesi yeterli olmaktadır. Doğru. Böyle bir anlaşma yapılmış arkadaşlar. Kimlik belgesiyle gidiyorsunuz. Geçebiliyorsunuz. Evet, geçelim 197. sayfamıza arkadaşlar. 197. sayfamızda da gümrük kapısı eşleştirmeleri var. Habur Gümrük Kapısı var arkadaşlar. Habur Gümrük Kapısı Irak sınırındadır. Dolayısıyla 2'yi buraya yazalım. Irak'ın ikisini. İpsala Yunanistan sınır kapısındadır arkadaşlar. Kapıkule Bulgaristan sınır kapısıdır. Bulgaristan'a açılan sınır kapımızdır arkadaşlar. Evet. Nusaybin Suriye. Suriye'ye açılan sınır kapımızdır arkadaşlar. Sarp Gürcistan. Gürcistan'a açılan sınır kapımız bizim Artvin ilimizde. Evet. Gürbulak İran. 7 diyelim buna da arkadaşlar. Dilucu da arkadaşlar Nahçıvan'a açılan sınır kapımızdır. Buna da 5 diyelim ve eşleştirmiş olalım değerli arkadaşlar. Şöyle yakından da görebilirsiniz. Geçelim çoktan seçmeli sorulara arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Türk Cumhuriyetlerinden biri değildir? Gürcistan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan. Gürcistan değil arkadaşlar. Bize yakın bir ülke, komşu bir ülke ama Türk Cumhuriyeti değil. Evet, 2. Ülkelerle ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Azerbaycan, Hazar Denizi'nin batısındadır. Evet, doğru bu arkadaşlar. Gürcistan, Karadeniz'e kıyısı olan bir ülkedir. O da doğru. Kırgızistan'ın bütün toprakları Asya kıtasındadır. O da doğru. Yunanistan bir ada ülkesidir. Bu yanlış arkadaşlar. Yunanistan'ın adaları var. Çok adası var hatta arkadaşlar. Bizden almış güçlü devletler Yunanistan'a vermişler o adaları. Ama kendisi bir yarımada ülkesidir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu işaretliyoruz. 3. Bu ülkenin en meşhur yemeği dana eti ve soğanla yapılan gulaştır. Evet, bu yemek Macaristan'ındır arkadaşlar. A. Bulgaristan demiş, B. Kazakistan, C. Macaristan, D. Yunanistan. Bu Macaristan'ın bir yemeği arkadaşlar. İşaretliyoruz. 4. Türkiye ile nokta nokta kendilerini iki devlet bir millet sözüyle ifade etmektedir. Bunda bazı öğrencilerimiz yanılıp isim benzerliğinden Türkmenistan diyorlar arkadaşlar ama iki devlet bir millet dediğimiz Azerbaycan'dır arkadaşlar. A. Azerbaycan, B. Irak, C. İran, D. Türkmenistan. Cevabımız Azerbaycan arkadaşlar. Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi aşağıdaki verilen Türk Cumhuriyetlerinin hangisinde bulunmaktadır? A. Azerbaycan, B. Kazakistan, C. Özbekistan, D. Türkmenistan. Bu da Kazakistan'dadır arkadaşlar. Evet. D grubuna geldik şimdi. D grubunu da arkadaşlar şöyle boş bir kağıdın Şöyle arkasına yazayım arkadaşlar. Şu kağıdın arkasına, az önce kullandığımız arkasına. Klasik sorulardan oluşuyor D grubu. Sizden ülkemiz ile Türk Cumhuriyetleri arasında ilişkileri geliştirmeye yönelik önerilerde bulunmanız istenseydi neler önerirdiniz? Türk Cumhuriyetleri ile ilişkiyi geliştirebilmek için arkadaşlar, tabi zamanla ülkeler farklı farklı uzak olduğu için 1000 sene, 1500, 2000 senelik bir farklar oluşmuş arkadaşlar birbirimizden ayrılalı. Dilimiz biraz farklılaşmış ama ortak kelimeler çok fazla. Bana sorarsanız arkadaşlar bir sözlük çalışması yapılabilir. Sözlük çalışması. 2, B, kültür. Kültürel araştırmalar artırılmalı. Artırılmalı. C, vizesiz geçişler. Vizesiz geçişler olmalı. Nüfus cüzdanıyla mesela arkadaşlar. Ç, tabi Türk Birliği de kurulabilir ama zor o arkadaşlar, artık bayağı bir uzaklaşmışız birbirimizden. Ayrı ayrı olup birbirimizle ilişkili olmak daha iyi. Ticaret artırılabilir arkadaşlar. Ticaret artırılabilir. D, yerel paralarla, yani herkesin kendi parasıyla, dolar yerine kendi yerel paralarla alışveriş yapılabilir. Yapılabilir. E, öğrenciler, daha çok öğrenci alışveriş yapılabilir arkadaşlar. Öğrencilerin daha çok değiş tokuşu diyelim. Değiş tokuşu yapılabilir. Evet, savaş olursa savaşlarda destek. Mesela biz Azerbaycan'a destek veriyoruz ama silahlı kuvvetler olarak değil arkadaşlar. Malzeme, helikopter mesela savaşlarda destek verilebilir.
Evet, ikinci soruma geçiyorum arkadaşlar. Sizce ülkemizin diğer ülkelerden ayıran en farklı kültürel unsuru hangisidir? Neden? Değerli arkadaşlar, bunlar çok fazla ama ben yağlı güreş diyorum. Yağlı güreş. Çünkü başka ülkelerde yok arkadaşlar. Ülkemizin sporu. 1000 yıllık spor arkadaşlar. Evet. Gelelim 3'e. Farklı kültürlere saygı gösterilmediğinde ortaya çıkabilecek sonuçlar neler olur? İnsanların birbirine sevgisi azalır. Sevgisi azalır. Nefreti artar. Nefreti artar. Savaşlar çıkabilir. Çıkabilir. Turizm azalır. Turizm azalır. Niye? Adam der ki bana saygı göstermiyor. Ben niye gideyim ki onun ülkesine? Değerli arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bugün de sizlerle beraber Tuna Yayınları 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı 196-197'deki değerlendirme sorularını çözmeye çalıştık arkadaşlar. Bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize bakmayı ve bildirim al butonuna tıklamayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.